Milletin belasını Allah'tan bulmasını beklemektense kendim bela olmalı mıyım sence? Valla ben kendimden şöyle örnek vereyim. Ben her şeyi Allah'a havale etmiyorum. Büyük işleri Allah'a havale ediyorum. Dünyadaki işte kötülükleri, krizleri, ekonomik siyasal olayları falan yolluyorum Rabbime, halledersin sen Allah'ım diyorum. Küçük işleri kendi dünyamdaki kendim hallediyorum. Gerekenin şeytanı, gerekenin nefsi, gerekenin belası oluyorum. Hiç diyorlar öyle şeytan içine kulağına fısıldamış. Fısıldayan da benim, şüphe sokan da benim, kafayı karıştıran da benim, yolunu kaybettirip ayağına taşı koyan da benim. Hak eden insan olduğumu yapacaksın. Anlatabiliyor muyum? Böyle her şeyi de Allah'ı meşgul etmeyin. Küçük işleri kendiniz halledin. Diyeceksin ki bu kötülük değil mi? Geçmişimiz sırtımızdan vuranlar, ağzımıza sıçanlar, söz verip kaçanlarla dolu. Biz iyilik yapmaya çalışırken kötülüğün yollarını öğretti bu pezevenkler bize. Öğrendiğimiz şeyleri de bazı insanlara kullanmak lazım yeri gelince.